Gagatın, gagatını misinayı çıkartın şimdi. Nerede misina?
Canı yanıyor.
Dur dur. Var mı?
Canı yanıyor.
Misina.
Babam yok oldu.
Oo, içinde dolanmış o ya.
Ay nasıl?
Ha.
İçindedir onun bu.
Bak boğazına dolanmış.
Var ya.
Var işte, var ağzında da.
Durmuş ağzında da mı var ne var ha?
Gel, al. Gel. Al, gel.
Merhaba Haber Sizsiniz seyircileri. Dikkatimi çeken bir martı attığımız simitleri yutkunamadığını gördük.
Dur, dur.
Dur yavrum dur.
Babam yok oldu.
Ay nasıl?
Oo, içinde dolanmış o ya.
Hayvan yazık.
Misina değil mi Durmuş?
Martının boynundaki balık kancaları ve misinanın onun engellediğini fark ettik.
Boğazına mı dolanmış?
Felaket dolanmış.
O yüzden yutamıyor.
Ondan yutamıyor demek ki. Al bakayım.
Etrafında daha var mı?
Heh.
Ha, çıktı bak burada burada da nereye gelmiyor?
Martıyı yakalan, yakalayan Yılmaz Karaca, martının boynundaki misina ve kancaları dikkatli bir şekilde çözdü ve Evet.
Burada, burada, burada.
Ay ta nereden dolan?
Burada, bak kancalar burada. Ay bak. Kancalara bak. Al, al. Alamıyorum, kes.
Kes kes.
Açlıktan ölmekte olan martıyı hayata döndürmeyi başardı.
Al şunu ağzına.
Ay bunda da et var ya.
Var işte, var ağzında da.
Durmuş ağzında da mı var ne var ha?
Başka var mı?
İnşallah bu videodaki olay tüm insanlara örnek olur.
Baba gözüne de var, gözüne de var. Elime doluyor. Gel.
Lan gitti lan.